Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Ramazan ayına özel bugün sizlerle Kafa Topu 2'de, Kafa Topu 2 oyununda takılacağız. Sizlerle keyifli maçlar yapacağız arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim arkadaşlar. Sesini şöyle biraz açalım. Arkadaşlar. Ve maçımızı böyle bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Bir tane daha atarsak derken gol yedik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İkinci golümüzü de attık böyle bir şekilde. Rakibimiz büyük kafa kullandı ve golümüzü atamadık. Golümüzü attık. 8-5 şu an yeniliyoruz. Beraberliği yakalamaya çalışıyoruz. Nerede ya? Golümüzü attık arkadaşlar. Bir tane atarsak. Şöyle golümüzü attık arkadaşlar. Ve 10'a 7 yeniliyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ve diğer maçımıza şimdi gireceğiz. Hemen. Önce bir çarkımızı çevirip sonra hemen maçımıza girelim arkadaşlar.
Ve böyle bir şeyle çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Nadiren paket geldi. Hemen açalım ve diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Şöyle hemen diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Karşımıza Sihirdar geldi arkadaşlar. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Ve ilk golümüzü attık. Çok güzel. İkinci golümüzü de yazdık. Rakibimize bol şans diyelim. Derken yanlışlıkla dedik arkadaşlar. Tane atarsak. Ben 5 parmak oynuyorum arkadaşlar. Şu an bir tane atarsak rakibimiz şöyle beklerken şuradan bol şans de öğren de gel diyelim arkadaşlar. Ve hemen golümüzü atalım. Hemen böyle 6. golümüzü de yazalım ve golümüzü attık arkadaşlar. 7-4 arkadaşlar. Ve bu maçımıza şu an yeniyoruz arkadaşlar. Bir tane daha gol atarsak arkadaşlar derken gol yiyorduk ve golümüzü attık arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde 12'ye 5 yendik arkadaşlar.
12'ye 5 yendik ve hemen diğer maçımıza girmeden önce arkadaşlar şuradan ödülümüzü alalım arkadaşlar. Sezon biletimizden hemen sonra şuradan ödüllerimizi alalım. Şunu da aldık mı hemen maçımıza girelim arkadaşlar. Önce bir karakterimize bakalım gücüne. Bu arada oyunun en güçlü karakteri Zeus arkadaşlar. Buradan 7. seviye hali de böyle bir şekilde arkadaşlar. Bu karakter çok güçlü bir karakterdir arkadaşlar. Ama ben 5000 tane kart, yani görevleri çok zor olduğu için 5000 kart yapmak biraz zor arkadaşlar. Ben Asil Samuray'ı aldım arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Hemen. Videomuz bu arada 8 dakika olmuş arkadaşlar. Her zamanki gibi 20 dakika videomuzu böyle her gün bazen çekiyoruz arkadaşlar. Hemen maçımızı yenelim. Birinci golümüzü attık. 1-1 arkadaşlar. İkinci golümüzü yazdık arkadaşlar ve şöyle bir tane daha yerden atar mıyız derken rakibimiz bizi bayılttı ve 4-2 yeniliyoruz arkadaşlar. Hemen süper gücümüzü Böyle bir şekilde 8-6 yendik arkadaşlar. Böyle bir şekilde maçımızı yendik ve diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Karşımıza Yıkım Lordu geldi arkadaşlar. Sanırsam 7. seviye. Bizi biraz zorlayabilir. Rakibimiz herhalde maçtan çıktı arkadaşlar. Hadi ya, hadi oynayak. Hadi. Şöyle golümüzü attık ve 3-0 arkadaşlar. 4-0, 4-1 arkadaşlar. Golümüzü yedik. Şöyle golümüzü attık ve 5-2 yeniyoruz arkadaşlar. Golümüzü kendi kalemize attık arkadaşlar. Ve rakibimiz süper gücünü basıyor arkadaşlar. Golümüzü attık arkadaşlar. Ve golümüzü derken kendi kalemize attık arkadaşlar. 9-6 yeniliyoruz. Maçı böyle alarak maçımızdan çıkalım arkadaşlar. Takımımıza bakalım. Böyle arkadaşlar. Sandığımızdan ödüllerimizi alıp diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Videomuz bu arada 12 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza gireceğiz arkadaşlar.
Herhalde dondu arkadaşlar. Ben bir oyuna tekrardan girip çıkıp çıkıp bir daha gireyim arkadaşlar. Ve tekrardan maçımıza girip maçlarımızı böyle bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girelim. Ödülümüzü toplayalım arkadaşlar. 50 elmasımızı alıp Joker sandığa 5 tane kart yollayıp diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Rakip maçtan çıktı ve tekrardan kendi kendine rakip atıyor arkadaşlar. Tekrardan girip çıkalım arkadaşlar. Rakibimiz gelmedi. Hemen diğer maçımıza girelim böyle bir şekilde. Rakip gelmiyor. Hemen şu ödüller kısmından ödülümüzü alıp hemen diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Şöyle paketimizi açalım. Diğer hemen maçımıza girelim arkadaşlar.
Karşımıza Taş Büyücü diye biri geldi arkadaşlar. Taş Büyücü karakteriyle. Diğer maçımızdan sonra süper güçlerimizi dolduralım arkadaşlar. Bitmiş. Şöyle biraz yukarıya çıkaralım. Derken golümüzü yedik arkadaşlar. Ben diğer golümüzü atalım arkadaşlar. Saat şu an 17:20 arkadaşlar. Bir tane daha atarsak golümüzü ve 5-4 öne geçtik arkadaşlar. 7-4 maçı alacağız gibi arkadaşlar ve rakibimiz maçtan çıktı arkadaşlar. Böyle bir şekilde 7-4 maçımızı aldık arkadaşlar. Hemen süper güçlerimizi doldurup diğer maçımıza gidelim arkadaşlar. Hemen hızlıca. Çünkü bu videoyu iftardan önce hemen yüklemem gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir tane de ondan şöyle hemen maçımıza girelim arkadaşlar. Maçımıza girelim arkadaşlar böyle bir şekilde. Videomuz bu arada 18 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girelim. Bol şans atalım rakibimize. Şöyle golümüzü attık, ilk golümüzü.
Karşımızdaki rakibimiz Almanya'dan oynuyor herhalde. Yurt dışında. Golümüzü attık. 3-1. Hemen süper gücümüzü arkadaşlar, golümüzü attık. Ve 6-5 arkadaşlar. 6-5 ile öndeyiz. Rakibimiz uzadı. Büyük kafa kullandı ve 7-7 berabere beraberliği alacağız arkadaşlar ve 8-7 şöyle bunu yerden yedik arkadaşlar. Yani gol atarsak beraberliği yakalayacağız ve 9-9 arkadaşlar. 10-9 arkadaşlar. Şöyle golümüzü attık. 12'ye 8 arkadaşlar. Adamlar 2 şöyle golümüzü attık ve 13'e 10 bu maçımızda böyle bir şekilde yendik arkadaşlar. 13'e 10 yendik arkadaşlar. Şimdi hemen diğer maçımıza girelim arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girip videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Hemen bu maçımızı bitirip kazanıp çıkalım arkadaşlar. Şöyle rakibimize bol şans kullanalım.
Şu an 3-1 öndeyiz. 4-1 arkadaşlar. Ve bu maçımızı yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçımızda böyle bir şekilde yenip kanalıma lütfen abone olun. Bu videoya like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Beni kafa topu videolarda yalnız bırakmayın. Videolarımı izleyin arkadaşlar. Bu videomuzu burada da